Hızlı 40 saniyede türev ve integral birbirinin tersi, bunu göstereceğiz. Şimdi rastgele bir fonksiyon yazdınız diyelim. Fx fonksiyonu işte x küp artı 2x kare artı x artı c gibi bir şey. Şimdi bakın bu fonksiyonun türevini aldığımda 3'ü başa atıyorum. Aynı zamanda üstünü biraz atıyorum. 3x kare oldu. 2'yi başa attım. 4 oldu. Üstünü biraz attım. 4x. X'in üstünde gizli bir var gibi düşünebilirsiniz. O 1'i başa attım. Aynı zamanda 1'i biraz attım. X üzeri 0'dan dolayı x üzeri 0 çarpı 1'den 1 oldu. Sabit fonksiyonda sanki şurada x üzeri 0 var gibi düşünüyorsunuz. 0 başa atınca yok oluyor. Sabitin türevi 0 yani. Şimdi fonksiyonumuzun türevinin alınmış hali bu. F türevi x. İntegral aldığımız zaman şu türevin integralini alırsak bakın normal fonksiyon kendisine döner. Çünkü türev integral birbirinin farkı. Şu dx sembolü diferansiyel x, yani x'e göre diferansiyel hesap yapıyoruz anlamı taşır. Şimdi bakın şu f türev x'in şuranın integralini alıyorum. İntegrasyon hesabını yapıyorum. Bakın integralde ne yapıyoruz? Çok basit. X'in üstünde 1 arttırıyoruz. Bak burada başa atıyorduk. Burada bölüyoruz. Arttırdığımız üste bölüyoruz. Türev alırken ne yapıyorduk? Azaltıyorduk. Biz integral alırken üstünü arttırıyoruz. Arttırdığımız üste geri bölüyoruz. Bakın üstünü arttırdım. X'de x kare yaptım. Arttırdım, üste geri böldüm 2. Burada x üzeri 0 var gibi düşün. 1 arttır. X üzeri 1 oldu. X üzeri 1. Bölü 1. Artı c. Bu ne? Sabit sayı. Yani sanki burada bir fonksiyon içinde bizim bilmediğimiz bir sabit sayı varmış gibi düşün. Buraya ekledik. Sonra şuraya düzenlerseniz bakın 3 sadeleşir x küp. 4 2'ye bölün 2x kare. X zaten burada var. Bakın x küp artı x kare artı x burası. Başlangıçtaki fonksiyonumuzun aynısını elde ettik. Gördünüz mü? X küp artı x kare artı x. Buradaki 5 işte buradaki c sabit sayısı. Yani biz o sabitin ne olduğunu bilmediğimiz için integral aldıktan sonra buraya ekstradan bir c ekliyoruz. Olay bu kadar yani.